altmış üçüncü Bölüm Namazın fazileti. Namaz ibadetlerin en faziletlisi olduğu için biz de Allah'ın kitabına uyarak namazı tekrar tekrar teşvik etmek istiyoruz. Burada daha öncekileri ilave olarak şunları söylemek istiyoruz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Bir kula iki rekat namaz kılması için verilen izinden daha hayırlı bir hediye verilemez. Muhammed bin Sirin radıyallahu anh şöyle der. İki rekat namaz ile cennet arasında muhayyer bırakılsaydım, iki rekat namazı cennete tercih ederdim. Zira iki rekat namazda Allah'ın rızası, cennette ise benim hoşnutluğum var. Anlatıldığına göre Cenab-ı Hak Celle Celaluhu yedi kat gökleri yaratınca onları bir an bile boş kalmadan sürekli namaz kılan meleklerle doldurdu. Her gök katı için bir ibadet şekli takdir etti. Bir kattaki melekler sura üfleninceye kadar kıyamda, bir gök katındakiler rükuda, bir gök katındakiler secdede, bir gök katındaki melekler Allah'ın heybeti karşısında kanatlarını yerlere sermiş halde ibadet etmektedir. İliyyun ve arş melekleri arşın etrafında sürekli tavaf ederek Rablerini hamd ile tesbih eder ve yeryüzündekiler için istiğfarda bulunurlar. İşte Yüce Allah Celle Celaluhu meleklerin farklı gök katlarında yaptıkları ibadetlerin tamamını müminlere lütuf ve ihsan olmak üzere namazda bir araya getirmiştir. Böylece müminler bütün gök katlarındaki meleklerin yaptıkları ibadetlerin tamamından hissedar olmaktadır. Buna ilaveten namaz içinde Kur'an-ı Kerim'in tilavet edilmesini, namazın şükrünün yerine getirilmesini istedi. Namaz şükrü ise onu şartlarına ve ölçülerine uyarak kılmaktır. Nitekim Cenab-ı Hak Celle Celaluhu şöyle buyurur. Onlar gayba inanırlar, namaz kılarlar, kendilerine verdiğimiz mallardan Allah yolunda harcarlar. Namazı tam kılın, zekatı hakkıyla verin. Rükû edenlerle beraber rükû edin. Gündüzün iki ucunda, gecenin de ilk saatlerinde namaz kıl. Çünkü iyilikler kötülükleri yani günahları giderir. Bu öğüt almak isteyenlere bir hatırlatmadır. Fakat içlerinde ilimde derinleşmiş olanlar ve müminler, sana indirilene ve senden önce indirilene iman edenler, namaz kılanlar, zekatı verenler, Allah'a ve ahiret gününe inananlar var ya, işte onlara pek yakında büyük mükafat vereceğiz.
Kur'an-ı Kerim'de namaz nerede geçerse mutlaka dosdoğru kılmak, hakkını vererek kılmak manasına gelen ikame kelimesiyle birlikte zikredilir. Münafıkların özellikleri sayılırken şöyle denilir. Yazıklar olsun o namaz kılanlara ki onlar namazlarını ciddiye almazlar. Bu ayetlerde münafıkların özellikleri musallun yani namaz kılarlar şeklindeyken müminler mukimune salate yani namazı dosdoğru kılarlar şeklinde nitelenmektedir. Şu sebeple bu ifadeler kullanılmaktadır. Bilinmeli ki namaz kılanlar çoktur. Ancak dosdoğru namaz kılanlar çok azdır. Gaflet ehli kişiler halk arasında rağbet göstermek için amel işlerler. Amellerin Allahu Teala'ya arz edileceği gün onun kabul veya red edileceğini hesaba katmazlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. İçinizde öyleleri var ki kıldıkları namazdan sadece üçte biri, dörtte biri, beşte biri, altıda biri, onda bire kadar saymaya devam etti, amel defterine yazılır. Yani insanın kıldığı namazdan amel defterine yazılacak olanı şuurunda ve aklederek kıldığı namazdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Bütün kalbi ile Allah'a yönelerek iki rekat namaz kılan kişi anasından doğduğu günkü gibi günahlarından kurtulur. Kulun namaz kılması bütün kalbiyle Allah'a yöneldiği zaman ancak büyük bir önem kazanır. Bütün kalbiyle Allah'a yönelmez ve içinde bir takım düşünce ve vesveseler dolarsa tıpkı şu kişinin durumuna düşer. Bir kişi kusurunun bağışlanması için hükümdarın kapısına gelir ve onun huzurunda ayakta dikilir. Padişahın huzurunda dururken sağındaki ve solundakilerle ilgilenmeye başlar. Tabii ki hükümdar da onun dilediğini yerine getirmez. Zira hükümdar kendisine verilen değere göre dilekleri yerine getirir. İşte namaz da tıpkı bunun gibidir. Kişi namaza başlar, namaz içinde kalbi başka şeylerle ilgilenirse kıldığı namaz makbul olmaz. İyi bil ki namazın durumu tıpkı bir sultanın verdiği düğün yemeğine benzer. Sultan düğün için çeşit çeşit yiyecekler ve içeceklerin her türlüsünü hazırlamış, her zevke göre bir hazırlık yapar. Hazırladığı bu ziyafete insanları davet eder. İşte namaz da böyledir. İbadetin her çeşidinden tatmaları ve hepsiyle kulluk yapmaları için Allahu Teala Celle Celaluhu kullarına çeşitli fiiller ve zikirler hazırlamış. Namazdaki fiiller ve zikirler ziyafetteki türlü yiyecekler ve içeceklere benzer.
Denilmiştir ki namazda on iki bin haslet vardır. Sonra bu on iki bin haslet on iki haslette bir araya getirilmiştir. Kim hakkıyla namaz kılmak istiyorsa bu on iki hasleti bir arada bulundurması gerekir. Bu hasletlerin altısı namaza başlamadan önce yerine getirilmeli, altısı da namazın içinde bulunmalıdır. Birincisi ilim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Bilerek yapılan az amel, cahilce işlenen çok amelden hayırlıdır. İkincisi abdest. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, abdesti olmayanın namazı yoktur. Üçüncüsü elbise. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu şöyle buyurur. Ey Ademoğulları! Her secde edişinizde güzel elbiselerinizi giyin. Dördüncüsü vakti gözetmek. Zira Cenab-ı Hak Celle Celaluhu şöyle buyurur. Huzura kavuşunca da namazı dosdoğru kılın. Çünkü namaz müminler üzerine vakitleri belli bir farzdır. Beşincisi kıbleye yönelmek. Ayet-i kerimede şöyle buyrulur. Nereden yola çıkarsan çık, namazda yüzünü mescid-i harama doğru çevir. Nerede olursanız olunuz, yüzünüzü o yana çevirin. Altıncısı niyet. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Ameller niyetlere göre değer kazanır. Herkes için niyetinin karşılığı vardır. Yedincisi tekbir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Namazda tekbir ile başlanır ve selam ile bitirilir. Sekizincisi kıyam. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu şöyle buyurur. Namazlara ve orta namaza devam edin. Allah'a saygı ve bağlılık içinde kıyamda durun. Dokuzuncusu Fatiha Suresi. Ayet-i kerimede şöyle buyrulur. Artık Kur'an'dan kolayınıza geleni okuyun. Onuncusu rüku. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu şöyle buyurur. Namazı tam kılın, zekatı hakkıyla verin, rüku edenlerle beraber rüku edin. On birincisi secde. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu şöyle buyurur. Ey iman edenler! Rüku edin, secdeye kapanın, Rabbinize ibadet edin, hayır işleyin ki kurtuluşa eresiniz.
On ikincisi son oturuş. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Kişi son secdeden başını kaldırır ve teşehhüd miktarı oturursa namazı tamamlanmış olur. Bu on iki şart yerine getirilince bunların kabul edilip kemal derecesi kazandığını işaret için bir mühre ihtiyacı vardır. İşte o mühür de ihlastır. Zira Cenab-ı Hak Celle Celaluhu şöyle buyurur. Şüphesiz ki kitabı sana hak olarak indirdik. O halde sen de dini Allah'a has kılarak yani ihlas ile kulluk et. Namazın birinci hasleti olan ilmin üç yönü vardır. Birincisi namazın farz ve sünnetlerini bilip birbirinden ayırt edebilmek. İkincisi aynı şekilde abdestin farz ve sünnetlerini bilip ayırt edebilmek. Zira namazın kemali bunlarla sağlanabilir. Üçüncüsü şeytanın tuzaklarını bilip ciddi şekilde onunla savaşabilmek. Abdest şu üç şey ile tamam olur. Birincisi kalbi haset, kin ve hileden temizlemek. İkincisi bedeni günahlardan temizlemek. Üçüncüsü abdest azalarını suyu israf etmeden mükemmel bir şekilde yıkamak. Elbise de üç şey ile tamam olur. Birincisi elbisenin helal kazanç ile alınmış olması. İkincisi pisliklerden arınmış ve temiz olması. Üçüncüsü sünnete uygun olmalı. Yani övünmek ve çalım satmak için olmamalı. Vakte riayet üç şey ile tamam olur. Birincisi vaktin girdiğini anlamak için gözün sürekli güneş, ay ve yıldızlarda yani vakti belirleyen şeylerde olmalı. İkincisi kulağın ezanda olmalı. Üçüncüsü kalbin de vaktin girişini tefekkür halinde bulunmalı. Kıbleye yönelmek üç şey ile tamam olur. Birincisi yüzünü kıbleye çevirmek. İkincisi kalp ile kıbleye yönelmek. Üçüncüsü kalbi huşu içinde ve nefsi zelil bir durumda olmak. Niyet üç şey ile tamam olur. Birincisi hangi namazı kıldığını bilmek. İkincisi Allahu Teala'nın huzurunda durduğunu, seni gördüğünü bilmek, onun heybetinden çekinmek. Üçüncüsü kalbinden geçenlere vakıf olduğunu bilmek ve kalbi dünyevi düşüncelerden uzak tutmak. Tekbir üç şey ile tamam olur. Birincisi tazim kastıyla doğru şekilde tekbir getirmek. İkincisi elleri kulak hizasına kadar kaldırmak. Üçüncüsü kalp huzuru ile ve tazimle birlikte tekbir getirmek.
Kıyam üç şey ile tamam olur. Birincisi gözlerin secde mahalline bakması, ikincisi kalbi Allah'a bağlamak, üçüncüsü sağa sola bakmamak. Kıraat üç şey ile tamam olur. Birincisi hatasız ve teganni yapmadan Fatiha'yı doğru bir okuyuşla okumak. İkincisi tefekkür ederek ve manayı düşünerek okumak. Üçüncüsü okudukları ile amel etmek. Rüku üç şey ile tamam olur. Birincisi sırtı dümdüz tutmak, aşağı veya yukarı doğru eğmemek. İkincisi parmaklar açık bir şekilde elleri diz kapaklarına koymak. Üçüncüsü rükuda vücudun tam olarak durmasını sağlamak. Tesbihleri tazim ve vakarla yapmak. Secde üç şey ile tamam olur. Birincisi elleri kulak hizasında yere koymak. İkincisi dirsekleri yere değdirmemek. Üçüncüsü secdede vücudun tam olarak durmasını sağlamak ve tesbihleri tazim ile yapmak. Son oturuş üç şey ile tamam olur. Birincisi sol ayağı yatırıp üstüne oturmak ve sağ ayağı dikmek. İkincisi hürmet ve tazim içinde tahiyyatı okumak, kendisi ve Müslümanlar için dua etmek. Üçüncüsü tam olarak ve adabına uygun şekilde selam vermek. Adabına uygun tam selam, kalpten ve şuurlu bir niyet ile sağa selam verirken sağdaki yazıcı meleği, kadın ve erkek Müslümanları kastederek selam vermek. Aynı şekilde sola selam verirken de soldaki yazıcı meleği, kadın ve erkek Müslümanları kastederek selam vermek. Selam esnasında gözleri omuz başlarından başka yere çevirmemek. İhlas da üç şey ile tamam olur. Birincisi, kıldığın namaz ile insanların rızasını değil Allah'ın rızasını kazanmayı istemek. İkincisi, muvaffakiyetin Allahu Teala'dan geldiğini bilmek. Üçüncüsü, namazı ve ihlası kıyamet günü Allahu Teala'nın huzuruna varıncaya kadar korumak. Zira Cenab-ı Hak Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de kim iyilikle gelirse ona getirdiğinin on katı vardır buyurmuş. Kim iyilik yaparsa buyurmamıştır.